Selamlar, sevgiler tekrar arkadaşlar. Zehra Güney, ben Refik Korkmaz Eğitimleri uzmanı. Arkadaşlar, Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülünde ne var derseniz, Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülünde bu modülü aldığınızda ruhsal enerji frekansınızın çok çok yükseldiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Burada Refik Korkmaz eğitimlerinin temelini, fundamentini oluşturan birçok mitolojik altyapıyı gösteren bilgiler var. Gece ile gündüz ne anlama geliyor? Gün neden yirmi dört saatten oluşuyor? Ee, Homeros'un İlyada ve e, Odysseia destanları, savaş destanı olarak edebiyattan bildiğimiz bu destanlar ki ben e, Odysseia'yı Almanya'daki Alman filolojisi eğitimim esnasında okumuştum ve sadece bir edebiyat <laughs> eseri olarak okumuştuk. Antik çağda yazılan bir edebiyat eseri olarak. Bütün bunlardaki gizli semboller nelerdir? Refik hocamızın eğitimine bunlar hangi semboller olarak, hangi e, konulara eğitim olarak yerleşmiştir? İçeriği nedir? Beşinci boyuttan hangi izler taşır? Mesela e, Kral Odysseus'un e, Truva Savaşı'na gidip de yirmi senede e, ancak evine geri döndüğünde karısı Penelope neden bir kefen dikmiştir? Bu kefen kimin içinde? Ve neden bu kefeni gündüzleri dikip geceleri söküyordu arkadaşlar? Kefenin içeriğinde ne var? Bu hangi sembolü e, içeriyor bizim için? Ne demek istiyor bununla? Ya da içinde bulunduğumuz e, bu dünyevi alemde beşinci boyutun hangi izleri var bizim her gün karşılaştığımız ama bilinçli olarak fark etmediğimiz? Ve e, rüyalarımızın sırrı nedir? Biz, biz rüyalarımızda nereye gidiyoruz arkadaşlar? E, zamanın ölümüyle, yani Zeus'un babası Kronos'u zamanı öldürdüğünde neler olmuştur ve günümüze etkileri nelerdir? Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı boyutların anlamı nelerdir? Biz bu boyutlar arasında yolculuklar yapabiliyor muyuz? Hazreti Musa ile Hızır Aleyhisselam'ın arasında yaşananlar nelerdir? Hızır Aleyhisselam'ın Zümrüdüanka ile karşılaştırdığımızda hangi ortak noktaları vardır? Ee, Akdeniz, Karadeniz, Kızıldeniz, bunların anlamı nedir? Dünyamızda bulunan iki şifa merkezi hangisidir? Manisa Spil Dağı'nın özel anlamı nedir arkadaşlar? Bunlar ve tüm e, buna yakın üçüncü modül içeriğindeki konuları e, birebir takip ederek öğreneceksiniz. Ve üçüncü modül sonunda bu dünyaya, ölüme, yaşama çok farklı bir bakış açısı edineceksiniz. Bu modülü de kesinlikle almanızı öneriyorum. Selamlar, sevgiler.